Merhaba arkadaşlar, şimdi denize geldik.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi Çengelköy sahile geldik. Şu görüntü ne kadar hoş, bir bakar mısınız? Yelkenli yapmışlar Türk bayrağını. Cumhuriyet'in 100. yılına özel. Defne'yi bugün gezmeye çıkardım. Böyle İstanbul'da hava aşırı derecede sıcak. Biz fark etmedik. Uzun kollar giydik ama kollarımızı katlayarak geziyoruz. Ekstra yanımızda hırkalarımızı almıştık. Böyle bildiğiniz tişörtlü, şortlu gezilebilecek bir hava aslında. Hadi Defne sahile doğru git bakalım.
Yukarı çek.
Tamam. Hadi gel şöyle bir çekelim. İstanbul'un güzelliğini. Ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Şuraya çıkabilirsin. Çıkabilirsin şuraya. Çık.
Al bunu. Şuraya gidelim mi?
Nereye?
Sadece büyük var ya.
Birazdan yürüyeceğiz. Evet, diğer tarafa doğru göstereceğim, gezdireceğim seni.
Yani şuraya.
Oraya geçemeyiz şimdi aşkım. Baksanıza paçalarını falan katladık çocuğun. Nasıl? Dalgalanıyor mu? Kocaman dalgalar var değil mi? Neden öyle dalgalar? Bak yanaşıyor, gemi yanaşıyor çünkü Defne, o yüzden. O yüzden dalgalar çok büyük. Tek sıkıntı yine bu çöpler ne böyle ya? Hadi gel yürüyelim istersen biraz.
Anne ama balıklar olmasa görmez.
Balıklar görüyor musun sen?
Yok. Ay, deniz anası.
Evet, deniz anası var orada. Deniz anası. Ama çok pis etmişler denizi değil mi Defne? Hadi gel Kuleli'ye doğru yürüyelim gel. Şöyle tarihi Çengelköy iskelesine gidelim Defne gel. Yürü gel. O şanlı bayrağımız gel. İskeleyi göstereceğim sana. Gel, burası tarihi Çengelköy iskelesi. Çok güzel bir yer. Çok güzel değil mi iskele Defne?
Çok güzel.
Burayı gör diye getirdim seni. Şimdi ne yapalım? Gidelim mi şeye, sahile? Kuleli'ye gidelim mi şimdi de?
Gemiye bineceğiz gibi gördüm.
<laughs> Hayır, gemiye binmeyeceğiz şimdi.
Sana bir şey diyeceğim. Benim dediğim yere gidelim.
Çok tatlı, şuna bak. Nereye gidelim?
Benim dediğim yere.
Tamam.
Nasıl yiyeceğim?
Arkadaşlar şimdi Kuleli sahile doğru gidiyoruz. Boğazı daha net görebilmek için. Defne'yi oraya götüreceğim.
Bakın.
Ne o?
Ben sana üstüne
<laughs> Mantar. Sen burada kal, ben gideyim, olur mu Defne?
Niye?
Dönüşte alayım seni.
Yok hayır.
Dikkat et.
Anne tutar mısın?
Ne yapacaksın?
Bir şey yapacağım da.
Hoppa.
Kıdarmak istiyorum. Aa, bu şey köy mantarı anne, yapma.
1, 2, 3. Oo, burada ne kadar özgür yalnız ya. Şurası Çengelköy fil ambarları ama tabii burası tadilat gördü. Daha eskiydi. Tadilattan sonraki hali daha modern olmuş. Bence önceden daha güzeldi. Çok eski bir otantik görünüyordu ama maalesef şu an tadilat görmek zorunda kalmış. Sanırım burada yangın mı çıkmıştı? Öyle bir şey olmuştu. Tam hatırlamıyorum. Defneciğim hızlan. Hızlan hızlan, buraya geçelim hemen. Hadi aşkım. Of, şunun güzelliğine.
Yüzecek o zaman.
Hayır, yüzmek için değil. Gezmek için geldik. Yüzme değil. Plaj değil ki burası. Plaj değil anneciğim.
Şey.
Gel bakalım, burada fotoğrafını çekelim senin. Geç. Geç sonuna kadar. Defne, nasıl bir yerdesin? Burası da meşhur Kuleli sahil ama en güzel tarafı, Boğaz'ın en güzel göründüğü yer. Bu şekilde. Defnoş, bak şuraya, şurada çekinebiliriz, daha güzel görünüyor istersen.
Ben çekmem. Ama beraber çekelim.
Tamam, gel gel, beraber gideceğiz. Şu görüntüye bakın ya, çok güzel. Defne, burada resmini çekelim mi? Arkadaşlar şöyle ayaklarımızı uzattık iskelede, böyle bir oturduk Defne ile. Aslında şu an gün batımı olsa ne güzel görünürdü, değil mi Defne?
Gün batımı zaten.
Hayır, gün ortasındayız, ne gün batımı? Defne, bak bakalım bize. Nasıl, mutlu musun peki?
Mutluyum.
Çok güzelmiş değil mi burası?
Evet. Ben bile bakmayı çok, çok istiyorum.
Yalnız aşırı dalgalı bugün deniz. Ayaklarını salla.
Denize nasıl gördün?
Birinin bareti düşmüş. Baret gidiyor Defne.
<laughs>
Ay, su geliyor üstümüze. Islanacağız.
Neyse.
Kalk kalk kalk, ıslanacağız.
Yok ya.
Çok su geliyor, ıslanabiliriz. Ay ne...
İzleyelim o zaman.
Kalk hadi, tamam, dikkat et. Geriye geriye git önce. Önce geriye git. Kalk ayağa, geriye git. Kalk. Defne'yi götüremiyorum. Burada izleyelim diyor. Gün batana kadar kalalım diyor.
Anne, ben bir şey buldum.
Heh, bana doğru yaklaş ama. Korkuyorum, düşersin.
Bak şöyle oturalım biraz.
Evet.
Düşmeyiz. Çok az dalga ya.
Oturduk ya, yeter bence.
Yapma.
Bak seni şuraya götüreyim istersen şimdi de.
Hangi?
Bak orada kuleli var, beyaz yere. İster misin?
Yok.
Tamam, buradan o zaman Çengelköy'e doğru yürüyelim. Teyze geliyor çünkü.
Tamam.
Ne dersin?
Tamam.
Tamam. Aa, o ne balığı? Gel Defne.
Ne?
Zargana. Ay bakacağım ona. Defne hiç gördün mü o balığı bak? Ay. Zargana değil mi o? Defne gördün mü? Ne kadar güzel. Hadi Melek bir de sen şansını dene. <laughs>
Eminim bir tane çöp yakalar.
Defneciğim abiler eğlenmek için öylesine oltayla gelmişler. Zargana balığı yakalamışlar. İşin tuhafı yanlarında kova bile yok. <laughs> Poşete koydular. Neydi bunun adı hatırlayamıyorum.
Arkadaşlar anlamayacağım.
<laughs> Buna mı bineceksin?
Evet.
Yok anneciğim, o bizim değil şu an. Buna binme şansımız yok şu anda. File ambarlarının devamı da burası. Biraz önce söylemiştim. Bakın burası düzenlenmemiş, restore edilmemiş hali. Eskiden tamamen her yeri böyleydi. Ne oldu tatlım?
Benim arkamdan gidin. Arkamdan gidin.
Arkandan geliyoruz. Seni takip ediyoruz.
Beni takip edin.
Ayağına basmayayım ama yani.
Beni takip edin.
O kadar da yakından da değil.
Beni takip edin. Beni takip Ne bu?
Defneciğim bak. Oh mis gibi kokoreçler. Kokoreç ne diyordun ya? Kokoreç merak ediyordum. Bu kokoreç. <laughs> Yok. Peki bundan ister misin midye?
Ne bu?
Midye.
Bu ne?
Midye içi pilav. Hayır mı?
Evet, sevmem.
Peki yürü o zaman. 29 Ekim için. Ne yemek istiyorsun?
Waffle.
Ne?
Waffle.
Waffle.
Evet.
Waffle olmasın.
Niye?
Waffle.
Evet.
Hadi o zaman gel waffle yemeye.
Baştan waffle yemeyiz.
Bak bunlar waffle malzemeleri, gördün mü? Rengarenk. Hadi bakalım. Oo, efsane güzel görünüyor waffle'lar. Defne gördün mü? Mekana bak arkadaşlar. Yani ne istediğini buradan seçiyorsun.
Defne Derin. Gel buraya otur seçelim.
Hadi.
Otur buraya kızım.
Neyi seçelim?
Waffle'ın içinde neler olsun onu seçeceğiz.
Çok iyi ya. Şöyle kumpir şeyi var. Böyle nasıl istediğini seçiyorsun. Bu da waffle için. Neli istediğini seçiyorsun. Evet, şimdi Çengelköy'ün meşhur waffle'cısına waffle yemeye geldik. Aslında meşhur fast foodçusu desem daha iyi olur. Çünkü ne ararsanız var. Kumpir, waffle ve bütün fast food ürünler. Terasa doğru çıkıyoruz şimdi. Yoruldum. Tek sıkıntı asansör yok. <laughs> Bak şimdi Defne. Buranın
Çengelköy meydan mı? Neyse.
deniz kenarı olsun. Manzarası müthiş. Şurası direkt Çengelköy'ü görüyor. Buradan da böyle Boğaz görüyor arkadaşlar. Hadi Defne gel.
Bak şu masaya.
Hadi bakalım. Güneş vuruyor ama çok güzelmiş burası, ama bu masaya mı otursak bilemedim şu an. Nereye oturalım Defne? Gölgeye arka tarafa mı geçelim, bu masaya mı oturalım?
Gölge arka tarafa.
<laughs> Senin için bu kadardı değil mi deniz manzarası?
Tamam, Çengelköy manzarası.
Evet, burada da böyle hemen Çengelköy.
Çengelköy vapuru.
Çok güzel görünüyor.
Evet.
Waffle'ını neyle söyledin?
Ben söyleyemem arkadaşlar. Ben bir şey
Sürpriz mi olsun? O zaman waffle'ın gelince gösteririm.
okumayı okuyorum. Okumayı çok biliyorum.
Evet, masa numaramız.
65.
Ne?
65.
Evet, masa numaramız 65 doğru. 6, 5. Aferin sana. Çok güzel görünüyor.
Bu waffle'ın ikisi sadece
Şunu alabilir miyim?
240 TL.
240 TL.
Efsane.
Çok iyi.
Ve buranın waffle'ı çok meşhur.
Ve şunların hepsini
Defneciğim,
Senin çileğini aldım.
seçebiliyorsun.
alabilirsin. İstediğin ürünü seçiyorsun. Galiba fiyatta da standart.
Defne şunun tadına bakar mısın?
Yok.
Çok hoş.
Bunu çok seveceğini biliyorum. Şeker. Lütfen beni kırma hadi.
Arkadaşlar için tadına bak. Şeker o.
Beğenmediğin an tükürebilirsin. Şeker. Sana yemin ederim ki şeker.
Çikolatalı bir şey.
Hadi. Ama siz de Defne'yi takip edin. Sizin için bunu denemek istiyor.
Şeker mi?
Şeker, evet. Sizler için. Ağzını aç.
Defne.
Beğenmediysen tükürebilirsin.
Bize söyle.
Ama güzel bence.
Defneciğim bize bakar mısın? <laughs> Defne. Güzel mi?
Buna tükürebilirsin.
Şeker ama tamam, tükürebilirsin.
Evet. Arkadaşlar sizin için Defne denedi. Bence çok güzel.
Arkadaşlar için denedin ama teşekkür ederiz.
Artık Defne'yi takip edin ya.
<laughs>
Hak etti.
Hadi yiyelim mi artık?
Tamam.
Hadi bakalım. Hop.
Bu çok güzel. Hiç uydurma.
Nasıl?
Kalkmalıyım.
Ay, bitiremedik. Defne zaten bunu bitiremezdi. Sadece çileklerini yedi. Biz bir tane söyledik. Onu silip süpürdük ama kardeşimle beraber, ama Defne'ninki hala duruyor. Ve yiyebileceğimizi de sanmıyorum. Neyi vereyim?
Taşı taşı.
Öbürü ne?
Beni bunu.
Benibon ve çatıl taşı. Tamam, ikisinden de vereceğim.
Ondan sonra bir de çilek.
Evet.
Bir de bunda.
Çikolatalı kek.
Ondan sonra
Sadece muzları vermiyorum. Anlaştık.
ondan sonra
Bakalım. Evet, waffle'ımızı yedik. Artık gidiyoruz yavaş yavaş. Ay, şu kumpir malzemelerine bakın ne kadar güzel görünüyor. Çengelköy çok güzel bir yer ya.
Pastalara bakın, en meşhur Çengelköy börekçisi. Buranın en meşhur börekçisi de. Gratis'e giriyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım bir şeyler alacağız. Defne'ye bakın. Defne şu an cennete düştü. Defne, ne yapıyorsun?
Denemek için bir şey var mı?
İnşallah alalım mı?
Son burada.
Evet.
<laughs> O ne Defne?
Bak son.
Evet.
Gel son senleri seç.
Ay Defne çok haklısın. Evet, galiba doğru noktadasın.
Çengelköy'ün altını üstüne getirdik. Şimdi 15 Temmuz Şehitler Destanı'nın oraya oturduk. Evet arkadaşlar, artık eve geçiyoruz yavaş yavaş. Defneciğim, arkadaşlarımıza bir veda eder misin?
Bye bye arkadaşlar. Ben yatıyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Defne Derin Tube'yi takip edin. Bay bay.